Vlog mu çekeceğim?
Brüksel. <clears throat> Nereye gidiyorsun ya? Caddy'deyiz. Yeni M K beş oluyor lan bunlar.
Aynen.
Ne yapacağız arabaya bugün?
Boş işler işte ya.
Caddy modifiye part bir. Büyük ihtimal tek part. Başka yok. Tek partta bitirir miyiz?
<laughs> Bitmez ama bitiririz.
Bitmeyecek gibi. Bitmeyecek gibi ama sığdıracağız bir parta. Ses sistemi döşetmeye gidiyoruz. Gece mahallede rahatsız verecek, rahatsızlık verecek cinsten. Ardından yere basılacak janttır, şudur, budur. Ama kit güzel olmuş ha. Şeyler.
Evet.
Ee, etekler, şeyler.
Dıştan, dıştan güzel.
Dıştan güzel. Siz beni kediyle gördünüz, civata zannettiniz.
Dubai yok.
<laughs> M üç yok, Dubai yok. M üçle bir o Nürburgring videosunda çekeceğiz dedik.
<laughs> Asır geçti.
Çekmeden videoyu kapattık. O da güzel, o da güzel. Ona da ayrı bir video inşallah artık. İnşallah diyorum çünkü en son e, inşallah dediğimiz arabalar hep satılıyor teker teker.
İnşallah inşallah.
Burası işte Brüksel. Öyle Türk, Türk Arap Mahallesi, Afyon Emirdağ, Lidl, Lidl Emirdağ, Lidl, Lidl Emirdağ.
Emirdağ, Emirdağ.
Hemen şurada, solda. Şimdi bu kapılardaki hoparlörler değişecek. Bir de belki şu Twitter'lar.
Aha bunlar da varmış deriz.
Yanında bedava gelmiş. Şoför müsün?
Düzgün olmaz. J B L, c'est la qualité hein.
Ne kadar sürer aşağı yukarı?
Gene bir şunlar falan olmasa e, kısa sürdü de.
Ya, deneyelim mi?
Ses geliyor mu dedin orada?
Deneyelim abi.
Arabayı. Harbi zalam olmuş.
Normalde aynı elektriğin başa başı şöyle şey gelmiyor mu?
Alt ek Maxton Design. Ön panjur aynı değil mi? Tek sticker. Aynalar kırmızı sticker. Jant istiyor. Şimdi burada Maxton spoilerımız var yine. Altta ekimiz var. Difüzör. Farlar falan çok iyi zaten ya. Hiç böyle smoke smoke bir şey gerek yok.
Aynen.
Çeyizimiz, bohçamızı açalım, ne var? Oo.
Zıplamalık.
Şey mi bu? Mami Stein. <laughs> ne, ne Stein bu?
Bu bilmiyorum.
Emera Stein. Mallar ceviz. Önler onlarda. Şunu kaybetme aman, o çok önemli. Bunsuz muayeneden geçmiyor.
Körün için mi? Vallahi.
Bir şey diyeceğim, şurayı sanki cam varmış gibi siyah kaplatsan ortayı nasıl olur? Anladım, tamam. Teşekkürler.
Bunlar tizler. Parça numarası lazım olan varsa. Bu da alttakiler. Kapıdaki, kapıdaki bayağı ince bir şey ya. Çok tırt. Takılan sette görüntüyü ters çevirdim ben şimdi montajda. Oradan bakarsınız, böyle kit geliyor zaten. Ne lazımsa oradan adaptörleri var, şeyleri var. Arabaya göre takılıyor. Bunun avantajı içinde amfisi de var. Kendi amfisi olduğu için tabi uyumlu. Güzel çalışıyor. Birazdan yolda bir deneriz. Ne oldu?
Beğenmedim işte şimdi otur.
Klipler mi kırılmış acaba?
Bence de. Baksana yırtmış burayı.
Orada bir yırtık var. Buna bir bez bant çekip falan sıkıştırabiliriz bunu.
Bak orayı iyi.
Ses nasıl?
Ses iyi gibi, daha anlayamadım tam. Buraya mı yapıştı?
Oradan düşer ama ya çok tutunacak bir şey yok.
Neyse bunu sonra bakarız.
Belki şuraya yapıştırabilirsin. Şöyle. Bunlar da böyle J B L amblemleri. Tam kamyoncu. Ses sistemi yapıldı. Şöyle bir
Test, tester.
cortladı.
Tester takıldı, tester.
<laughs> Evet. Ne, ne düşünüyorsun?
Tester bunlar, test ediyoruz.
<laughs> Bu olma, yani bunu olmamış gibi e, düşünüp şimdi lastikçiye geldik.
Güzel olacak inşallah.
Lastikçi jant bakacağız artık. Ne, nasıl bir jant denk gelirse. Lastikçiye de geldik.
Reklam yapmıyoruz. <laughs>
Reklamlar. <laughs> Evet, lastikçiye geldik. Şimdi bir jant bakalım. Bizi biraz daha aç da teliften videoyu yayınlayamayalım.
Al kökte kapattım ha.
Ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
Şey mi bu? T R'de tek etiketi mi?
Bu birinci olmuş zamanında yarışlarda.
<laughs> Kedi köp düşünsene, kediler yarıştı.
Kedi köp.
Ama önden iyi duruyor be.
Maşallah.
Maşallah maşallah. T R'de tek kedi. Mekana geldik.
Burada ikiye kas jantlara duruyordu biliyor musun zamanında?
Aa şu iyiymiş. Ferrari jantı var baba.
Şuna bak, şuna bak.
Bak Ferrari jantı var. Bu ne? Range Rover'dan mı çıkma?
iki yüz seksen beş hacı.
iki yüz seksen yirmi iki.
Bu da gider.
Mercedes.
Bak bu da gider.
Aa, senin jantlar dediğimiz bunlar Pretoria'lar.
Pretoria mı?
Bunlar işte aynı senin dedik o jantlar işte baktığımız.
Emin misin?
Tabii tabii. Bir golfçiye lütfen. Bana güven ya. Ama bak diyorsan ki First Edition'a uygun bir şey yapalım. Ama Maybach.
First Edition Maybach Complication.
Bak orada Chrome da var galiba. Şöyle böyle bir şeyler. Şu, ben şunu gördüm uzaktan ama bilmiyorum. Bak Golf sekiz R var. Estoril miydi bu jantların adı? Bunlar Pretoria lütfen.
Hmm. Sen öyle diyorsan.
Bu Golf yedi R, sekiz R var da, sekiz R da var.
Üstündekiler aynısı bizimkilere.
O mu?
Aynısı. Biraz aynı.
Ben şunu düşündüm ama. Ne diyorsun?
Bak. İşte aynısı.
Neyle aynı?
<laughs> Üstündekiyle.
<laughs> Ya da diyorsan ki bak yazılım yaptırdım.
Bu.
Full sarsın gitsin. Bak bak. Siyah boyarız bunu. Gel sen T R'de tek ol. Bostonlar var. Oo. O var ya çok iyi duruyor. Ben onu gördüm daha önce bir kedide. üç kırk yeni kasa üç kırk dört tane M performans jantı. Şunu bir düşün derim ha, A B T. A B T jant sağlam. Bunlar iyiymiş ya. Ne dedin?
Karar vereceğiz.
Bakacağız.
Vereceğiz.
Ben diyorum bu diyorum ya.
Bu da mı İtalyan? Aa, bunun kenarı krommuş.
Aynen.
Kırmızı yaparsın onu.
Yok canım.
<laughs>
Tamam daha güzel işte. Değil mi?
İstemiyor musun krom?
Krom nasıl?
Abi bu jant gösterir arabayı.
Krom?
Krom. <laughs> Şu da bir ihtimalle.
Ama oluyor seninki.
Bu da diğer ihtimal.
Gel.
Bakayım bir. Eline de yakıştı biliyor musun?
Bakayım ben.
Eline yakıştı. Tamam.
Gel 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 gel.
Hayırlı olsun.
O promosyon da benimmiş.
Ya şöyle tutayım ben.
Ya bu zaten hani bu güzel bir jant. Bunu biliyoruz. Bunu gördük.
Tamam.
Sen şunu bir gör.
Bunu sık bana. Ver şunu bir tane.
Net bu değil mi?
He? Bu mu?
Net bu değil mi? Abi.
Tamam, bu kaç para bu? Bakmayalım. <laughs> En azından şu krom şununla uyum sağlar.
Bu mu? Neyle?
First Edition'da.
Ona kim görüyor orada? Ama tamamen ya bu da güzel şimdi.
Ben bu kromu sonradan gördüm. Demin fark etmedim.
Sen frenler diyordun ya çok gözükmesin diye.
Baba bak.
O zaman bu daha mantıklı.
Ne diyorum biliyor musun? Bence bunu al. Niye bunu alacaksın? İlla ki borcu çıkart olacak.
Ha bak gözükmez.
Hani olsa bile bundan fazla off falan etmez.
Kenarına sürttün mü gözükmez.
Bunda en ufak bir küçük bir şey olsun. Direkt aynı böyle sırıtacak biliyor musun? Acayip çok off falan ediyor.
Galiba şey bu e, kalemle boyamaya uğraş.
Hacı sağlam değil mi? İyi değil mi?
Hayırlı olsun o zaman.
Bir sözü Atlas
Fiyatı çocuğun ameliyatı da dahil beş bin dolar.
ya da Pirelli yazdık.
Uzun, uzun. Yok, yazlık değil.
Kış önümüz kış diyorum ben, sen yazlık diyorsun bana.
Hiç bunlar var. Bırak. Önümüz kış da kar yağmıyor ki buraya adam akıllı yani. Çok kişi kış çok bile takmıyor artık.
Olsun, çok çok yağmur var ama.
Ama bir sezon da yani şunlar da yani.
Başka daha iyi bir şey var mı?
Jantın şu çizgi oturuyor ya.
Aynen.
Şu kısım e, jant koruma yani sürttüğün zaman burayı sürteceksin. Ki en kötü ihtimalle jantı sürtsen bile kenarı krom aldık ya.
Evet.
Bir C N C verdim mi tamam bitti.
Ya yol tutuşu iyi olsun da yağmurlu çok havada sürüyoruz.
Pirelli yani sonuçta kötü lastik değil. Aha burada sana diyor bak.
Yağmurlu hava B diyor.
Yağmur havada B.
Yakıt da B.
Yakıtta B.
Niye A değil?
Adam bak yani ne demiş burada? Formula bir üretiyoruz diyor.
Doğru.
Sen, sen hayırdır diyor.
Sponsor. Sen, sen bu çok ses mi yapıyor diye altmış.
Hamilton da bizden kullanıyor diyor.
Bu altmış dokuz çok ses mi yapıyor diyor. Ne diyor?
Bu da A yani iyi sessiz.
Ha. Göreceğiz.
Bak Cinturato P yedi. Ha sen diyorsan ki ben Pirelli P sıfır falan istiyorum. Bu ebatta biraz zor bence.
Zararlı değil.
O artık şey, e, şurada gördüm sanki.
Ha, o başka. O başka.
Aynen burada var bak. P sıfırın şu desenden anlıyorsun direkt P sıfır olduğunu. Daha kalın. iki yirmi beş otuz beş on dokuz. Bu da P sıfır işte. Bu daha iyi yol tutan. Şey Pilot Sport S dört S var ya. Onun dengi bu.
Ya. La profil ya.
Allah. Baksana nasıl duruyor kenarlar. Senin jantına vuracak.
Ne yapacağım biliyor musun? Direkt şaseden kalkacaksın arabayı. Hiç lepe mepe ellemeyelim. Zarar da vermeyelim.
Baksana lastik profili.
Dur ben geliyorum.
Profil var değil mi daha? Daha var yani. Sıfır diyor ama.
Abi böyle kırmızı beyaz detaylar görünce benim golf geldi yine aklıma ya.
Anılar. <laughs>
Kaç para dedin sen buna? <laughs> Bir kedi mi alsam ne yapsam?
Olmadı değil mi? O kadar.
Bu ne oldu böyle ya? Bu daha bir de aşağı düşecek bu araba. Üf. Sen ne düşünüyorsun?
Güzel maşallah. Boş, bo boş işler.
Nasıl ya? <laughs> Hevesi kaçtı iyice.
Two hours later.
Jantlarımızı taktırdık. Şimdi Doktor Chip Tuner'a gelip ufak ince ayarlar, ince bir takım ayarlar yapılacak. Kontrolleyim. <laughs> İnce kontroller yapacağız.
Yapacağız inşallah.
Amfi görünüyor mu?
Amfi nerede ya?
Aa oradaymış amfi.
Ciddi misin?
Aha orada.
Ya buraya tüm L'mi.
<laughs> Amfi, amfi tüm silikon duruyordu.
Bakar mısın abi şuna? Görüyor musun?
Aynen.
Ha bu ustaysa biz...
Ben mesela şunu yapmayarak daha ustayım ondan. <laughs> O eksi usta şu an.
Oğlum o ne lan?
Bak şu kablolara bir bakın.
Bir de ilk ne dedim?
Bir daha salla.
Titreme olayı olmasın falan.
Bir daha salla. Salla bir daha.
Yok olmaz olmaz falan. Hatırlıyor musun?
Atıyorum ses cızır diyor telefondan.
Kıs o zaman.
Ha aynen.
Vay.
Burası acıyor öyle yapma. Böyle yapınca acıyor ya öyle yapma o zaman.
Aynı bir tane araba almaya gitmiştik biz de. Arka kapılarında hoparlör yok. Abi diyor bu arabada müzik mi dinleyeceksin diyor bize.
He.
La bu kablo ne ya?
Bak Twitter'lar bağlı değil bak.
Ciddi misin?
Ha T V yazıyor Twitter.
Twitter'lar nerede?
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Ee,
Oo ek yapmış. Hepsine aynı ses gidiyor. O yüzden Twitter'lara fazla ses geliyor.
Ben sana dedim ya.
Twitter'lar çok güçlü, kulağını acıtıyor dinlerken.
Böyle bip yapıyor kulağına, rahatsız ediyor.
Abi bütün Twitter'ı kısıyorum şeyden, Equalizer'dan anca o şekilde.
Oğlum bu ne yapmış lan?
Twitter bağlamamış.
Twitter bağlı ama nereye bağlı?
Bildiğin orada kendi kablosunu kesmiş orijinalini.
Ee?
Gitmiş orijinal or Amfi'ye hiç bağlamamış Twitter'a.
He, amfiye bağlamış, orijinale bağlamış. Oradan buraya kablo çekilmesi lazım.
Aynen öyle. Clips bak.
O orijinal
Kırık. Kırık. Bu iyi, bu da kapıda kaldı. Çürüme de başlamış bak.
Bak bak şey, box'u nasıl oturmuş bir baksana. Orijinal box daha çıkıntılı dışarı. Cama değmesin diye. Bu içine gömmüş. Cama değebiliyor, değiyor bile olabilir.
Bilmiyorum da burada ne iş yapmak istemiş hiç anlamış değilim. Vid bak vidaları
Göster reis.
Dışa doğru açmış.
kırdıktan sonra yenisini takmamış, çöp atmış. Burada clips ben. Çünkü o kapı aynen kapıda yok.
Hiç yokmuş gibi.
Ben dedim burada acaba burada mı diye, burada da yokmuş.
Bak muazzam. Amfi işçiliği, Twitter bağlı değil. Boş. <laughs> Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Hocam telif. Ay adamın yaptığı iş rezaleti düzeltmek için kablo almaya gidiyoruz. Ne bu araba? üç on sekiz galiba.
Aynen.
Ha üç yirmi ama bir altı. T H P mi oluyor? Peugeot motoru. Şey yani yanlış olmasın, benim de var.
Ne yok? Sen olan ne?
B elli sekiz benim de var.
Ha.
Ama inanmayabilirsin. Hiç görmedin çünkü. Ben de görmedim. <laughs> Bir yandan da kamerayı test ediyorum. İlk yeni aldım. Sesi nasıl alıyor, görüntüyü nasıl alıyor bilmiyorum hiç.
More moments later.
Biraz da gavur esnaf görelim değil mi?
Yok ya bana bak.
Hala uğraşıyoruz. Ustalar çözemedi. Kapı bitti. Kapıyı taktık.
Çok sıkıntılı bir işti. Akşam saat şu an
Daha yeni başladım.
on bir, on bir yirmi.
on bir, dört saattir. Bir sonuca varamadık.
dört saattir işlem yapmıyoruz. Yapılan işlemi <laughs> temizlemeye çalışıyoruz.
Bak.
Abi fiş de ne güzel fabrika böyle kauçuğa falan sarmış. Ama emmim ne yapmış? Kesmeyi tercih etmiş. Ne düşünüyorsun? Galiba düşünmeyi bıraktım. Düşünmüyorum. Hadi görüşürüz. Telif geldi, ben kaçar. Caddy.
Ha.
Nasıl Ali?
Oo.
Bas fazla.
Buradan ayarlarız.
Sesi ver.
Önceki kadar bayağı iyi.
Oha.
Memnunsun.
<laughs> Adam gülemiyor.
Ben bugün Allah, ben bugün Allah'a emanet.
Adam gülmeyi unuttu.
<laughs>
Önceden var ya, hani e, tizi şeye bağladığı için şura var ya, inanılmaz kafa ağrıtıyordu.
Aynen. Aslında tizi direkt arabaya bağlamış.
Aşağıdan mı?
Aynen.
İyi mi çıkıyor şimdi?
Güçlendirme olmadan. Geç içine otur sen bir dinle.
Ya amfi o amfi amfi onu ayarlıyor.
İçini dinlemen lazım dışarıda değil.
Ben de konuşamadım.
Dışarıdan ama iyi geliyor biliyor musun? Bir dinlersen dışarıdan.
İçeriden dinle.
Bas. Çek. mister Emera.
Bak.
Abi kafa ağrımıyor kafa. Şimdi bu kapıyı da toplamak lazım. Bu kadar işsizlikten adamlar motoru temizlemiş.
Şurası, şurayı
Şu güzel bir açıdan alsana, şu arabanın önüne bakar mısın ya?
Bak bak janta bak, bu nedir ya? Baba bu, bu nasıl bir açı ya? Ama şu olay yazıklar olsun. Koskoca Volkswagen.
Dökülürse arabaya dökülmez.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun.
La oğlum.
Arabaya bak sen yüz kırk de içeride kontrol yaptırır sana.
Bu ne?
Fon fon hadi vallahi canım nereden geldi bu kontrolün. Ben gidiyorum yolumdayım.
Yapamıyorum dur.
Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
<laughs> Elim titriyor ya.
Çek plakamı da çek, çek çek. Bunu da çeksene.
Desek.
Komutan çek bunu da çek. yüz elli altı jandarma. Bakacağız sonuca.
Bakacağız.
Bakacağız. O cezalar nasıl gelmiyor arıyormuş.
Ali sallanma Ali.
Sonra gidip misin bu belgeleri vermezsen paranı siksinler.
Ali sallanma Ali.
Bakacağız.
Ali sallanma Ali. <laughs>
La oğlum.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Elimi ağrıttım valla.
Tüm gündür videoda yokum biliyor musun?
Ali'cim nasıl buluyorsun bizi bu hallere sokmaktan? Ne düşünüyorsun?
Aslında bunu anlatmak lazım biliyor musun? İlk baştan problem nereden çıkıyor?
Anlat. Bizi bu garaja yönlendiren, bizi bu garaja yönlendiren
Eğitim.
Ha, bu garaja yönlendiren zaten Ali.
kendisi.
Hayır ben.
Teşekkürler.
Hayır bak.
Ama ilk başta nereye yönlendirdin bizi? Zaten videoyu onu koymayacak. Kesecek onu büyük ihtimal.
Sizi nereye yönlendirdim?
Bizi değil. Bu şu an
Arkadaşı.
Yo artık artık biz bir ekibiz.
kameramanı.
Nereye yönlendirdim sizi? <laughs>
Ali'cim.
Şu işçi bak bak bak.
Anladım.
Çek çek.
Bak şunu bir çek.
Çek çek.
Çeküm mü?
Çek çek.
Az önceki adam ne yapmış bunu? Dolma gibi dolamış. <laughs> Ya ne yapmış?
<laughs> Dolmamış geçmiş.
Şimdi İstanbul arkadaş var. Fotoğraf gönderdi bana. Audi R S altı otuz milyon lira.
otuz milyon lira.
bir milyon euro yapıyor.
Kaç euro, kaç euro yapıyor?
bir milyon euro. R S altı alıyor.
Günümüzün kuruyla, evet.
Efendim?
Günümüzün kuruyla bir milyon euro.
Son kasa sıfır.
otuz milyon euro.
İyi para.
Lira T L.
R S altı. Yani R S altıya bir milyon euro vermek.
Avrupa cennet.
Verebilen de var ha. Belçika'da bir milyona ne alıyor?
Bugatti.
Artı Bugatti ha.
Bugatti alabiliyorsun. Bugatti var mı sokakta?
Das Zik işte ma.
Ama bak şöyle bir şey de var. Belçika mentalite, hani buradaki buranın zenginleri bir milyon eurosu olan adam Bugatti'ye binmiyor. <laughs> Adam alıyor yedi kırk beş E.
Abone, abone olun arkadaşlar.
Doğumhanede evladını bekleyen baba gibi bakıyor oradan.
Oynuyor bak.
Erkek mi kız mı?
Oldu mu? Bak hafif oynama var. O da o da artık kedilik herhalde.
Canı sağ olsun. Yarın başka garaja götürürüm, böyle yaptılar derim.
<laughs> Gır taşı. <laughs>
Her gün bir şeyini düzeltsek bu araba tamam.
İyi bari memnun kaldıysan bizim için önemli olan o ya.
Dans edelim. Son rötuşlar. Ustam bitti mi ustam?
Ustam bitti. Hayırlı olsun.
Bitti.
Ustam bitti.
Sen de bitmiş gözüküyor.
Yok ben iyiyim. Ben iyiyim.
Araba bitti. Sonunda. Şu acayip bir şey bak. Bak şimdi. Soft close. Soft close. Ticaride soft close. S-Class.
Ticari sağa çek. Yavaş. Yollar yavaş.
Kapanıyor abi ya. First. Ne demek bu? T R'de, T R'de tek.
Mercedes mi bu? <laughs> Derede tek.
Ne diyorsun arabaya?
Tırcıyı bir şey biliyor musun?
Arkadaşlar bitti. Ben de bittim. Ama değdi.
Bakıma götürüyorum, yemek çıkarıyorum buradan böyle bir sepet.
Al yapıştır şunu da hemen.
Yiyorsun ama çalışıyorum be. Ya ha. Arabada her şey nazarlık. Araba bir maşallah eksik. Çakar mısın mübarek?
Oo sinyal daha iyi. Sinyale bak.
Hayda.
Dur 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 dur.
Hemen Amerikan Park.
Kırmızı detaylar var sağda solda. Keşke
Kaliperlerimiz boyanacak ama.
kaliperler. Ha boyanacak mı?
Boyanacak.
Kırmızıya mı?
Aynen.
O zaman güzel olur. Bugün değil mi taktırdınız?
Tek sıfır. Bugün takıldı.
Belli zaten. Kokusu geliyor lastiğin.
Bak Michelin gibi şey yapmışlar. Böyle bir kalife deseni yazısı gibi.
İyi, çok iyi çalıyor şu an.
Arabayı sonunda bu bölümlük bitirdik. Ellerinize sağlık. Yaptık. Yaptınız.
Güle güle kullansın.
Bu böyle bir videoydu şimdi. Caddy modifiye part bir oldu ama ikisi gelmez büyük ihtimal. Artık bitmiş yani, belki birkaç sene sonra görürüz büyük ihtimal. O zaman ne diyoruz?
Bon weekend diyoruz Fransızların dediği.
<laughs> Weekend bitti. Araba, tüm gün arabayla uğraşıyoruz. O zaman takipte kalın. Beğen, abone, bir şeyler.
Abone olun. Pole Position T V.
Bir şey.
Bu adam.
Bu ad- adam.
<laughs> Tamam hadi.
Adam. Hadi kapat.
Aa, beş yüz yetmiş beş beş yüz seksen orada.
Bence sıfır yüz geçer bu beni.
üç nokta sekiz saniye.
Quattro ya. Quattro ya ondan. Ha benimki üç nokta altı gösteriyor.
Ekstra. Ben üç nokta yedi saniye gördüm, üç nokta sekiz.
Ama benim üç nokta altı da her zaman öyle değil. Die moet zijn, die moet zijn traksi echt goed vinden yani.
Beste kondisiz. Ben normal yağmurda denedim.
Patlamalar var ya echt çok güzel.
Biraz ıssız.
Daha begrenzt değil mi? Şu grensler ne? Begrenzt değil mi o?
Lane'ler mi?
Ya.
Adaptif şey yok. Lane assist.
Yo yo sağ dört turların üstündeki grens bloklar var ya.
Yo, onları ben ayarladım.
Ha açık mı?
Ha.
Kunt je doorgaan?
Bu işte yedi bin, yedi bin yüzde şey. Kırmızı red line.
Şu an, şu an mesela beş bin tur yapabiliyor musun?
Yapar.
Mesela benimki kilitliyor motor ısınmadığı için.
Bunda öyle bir şey yok.
Motor.
dört binde kilitliyor, ısındığımı açıyor.
Ha, eskilerde yok o ya.
Motor zaten ısınmış.
Aa, frenler yandı. Birlikte.
Normal değil ya.
Hybrid.
Ama biri vuruyor arkadan iyi.
Ha acayip vuruyor ya.
Vallahi.
Bir de şu açık alan olduğu için duymuyorsun yani.
Ya ya o şehir içinde var ya. Düşünemiyorum.
Şehir içinde falan yıkıyor yani.
Durma oyna işte burada.
Normal değil ya. Bunu arkadan dinle zaten. Yani kulak, yani kulak pat.
Zaten olay arkada. Ben
O zaman çatarayı kapatıyor, çatar patar. Kalkışta önü kaydı.
Ali sana bir şey söyleyeyim mi?
Tekerler.
Sen e, arabanı hallettikten sonra
Önü kalktığı için tekerler kayıyor artık.
Yine gözükmüyorsun.
göbekli hale oturuyor.
gözükmüyorum.
Evet.
Heh, sen arabanı hallet. Yine de bunun çektiği gibi çekmeyecek maalesef.
Bence bence
Saracak çünkü.
Dört çok saracak seninki.
onunla bence bir kırk daha hızlı olur.
Yo, yüzden sonra çok hızlı olur.
Seninki arka mıydı?
Bir kırka yol bulacaksın da, asfalt bulacaksın da, <laughs> tutunacak da gidecek de.
<laughs> Bir kırka tampon bulacaksın da kaporta bulacaksın da.
Değil mi?
<laughs>
Aynen ya.
Kapat ya.
Ama sıfırdan yüzü boş ver de yüzden sonra kimse yetişemeyecek sana.
Kapat ya. Çünkü ben çoktan ölmüş olacağım.
Yok Allah korusun, Allah Allah.
<laughs>
Seninki şey miydi? Film film mi aktif mi?
Değil arka.
X-Drive mı?
Ama çok
Yok şey.
Abi
eğleneceksin ha. O süper diferansiyel arıyorsun ya, ona hiç gerek bile yok ya.
Var.
şu an çok fena.
Ne ne ne.
Ölmemek için var işte.
Yok ya, gerçek gerek yok sende onun.
Strat.
<laughs> Abi şu Bırak mıydı neydi? O bayılıyorum ona ya.
Bırak.
M ikilerden hasta oldum ben ona. Sonra böyle yazılım yapılabildiğini öğrenince
Nasıl fark ediyor? Allah!
sarıyor maestro. Bir şeyler anlatıyor.
Böyle bir şey. <laughs>
Tamam yeter, içim bir hoş oldu.
Yeter, araba şey oldu.
Ciddi misin?
Yandı.
<laughs>
Egzozda.
Arabamız da bak dolu ha.
Meeting, meeting sarardı ya.
Perde merde makam mıyız be? Düşünsene belediye başkanısın.
Bu araba, bu araba
Dört bununla geziyorum böyle miting yapan buna gidiyorsun.
Böyle yedi altmış elli falan.
<laughs> Arkada pe...
Çata çata pat.
Tamam yeter artık araba yok.
Gel gel buraya gel buraya.
Buradayım da bir de sen.
Ay buraya gel buraya.
Korktum ha.
Şuraya bir, bir eğil şöyle bir gel. Normal değil.
Ver. Ver sucuğu.
Burada Tam seninki yapamayacak.